Merhabalar arkadaşlar, Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle 3 renkli harika bir model paylaşacağım. Evinizde arta kalmış ufak tefek iplerinizle çok güzel bebek yelekleri yapabilirsiniz bu modelle. İplerinizi değerlendirebilirsiniz yani. O kadar güzel ve kolay ki yeni başlayan arkadaşlarımız dahi yapabilir. Şöyle iplerim hepsi aynı. Şu şekilde bir tık mavim ince ama o da uyum sağladı. Yapabilirsiniz yani. Şöyle 3,5 milimlikte ip şişlerim var. Dilerseniz başlayalım. Başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız benim için gerçekten çok değerli. Yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim diyerekten iplerimizin ucunu bulup hemen başlıyoruz. Evet. Şöyle arkadaşlar, modelimiz 2 ve 2'nin katlarıyla ilerliyor. Şişlerimizi birleştiriyoruz ve Bismillahirrahmanirrahim diyerekten şu şekilde başlıyoruz. 2, 3. Sizler ne öreceksiniz ona göre ilmek sayınızı artırabilirsiniz arkadaşlar. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 ilmek benim için yeterli. 2 de kenar ilmeği koyuyoruz ve 26 ilmek başladık. Şu şekilde şişimizin tekini çıkartalım. İlk ilmeğimizi örmeden alıyorum arkadaşlar ve şöyle 1, 2 düz, 2 ters. 1, 2 düz, 1, 2 ters olarak başlıyoruz. 2 düz, 2 ters. 1, 2 düz ilmek, 1, 2 ters ilmek. 1, 2 düz ilmek, 1, 2 ters. 1, 2 düz, 1, 2 ters ve kenar ilmeğimi de ters alıyorum.
Bu şekilde modelimizin hemen ilk sırasını başlamış olduk. Zaten 2 düz 2 ters bir lastik çeşidi. Bu şekilde de başlayabilirsiniz arkadaşlar. Altına lastik yapmanıza gerek yok. Bu ikinci sıramızda düzleri düz, tersleri ve ters olarak gidiyoruz. Düzlerimizi düz örüyoruz. Terslerimizi ters örüyoruz. 1, 2 düz, 1, 2 ters. Yani ilmeklerimizi görüldüğü gibi örüyoruz arkadaşlar. Terslerimizi ters, düzlerimizi düz. Modelimiz 6 sırada bir kendini yeniliyor. Zaten ip geçişlerinde ikinci modellerimize geçeceğiz. Bu şekilde. Şu an 2 sıra ördük. 2 sıra daha öreceğiz arkadaşlar. Aynı şekilde hemen hızlı bir şekilde öreyim isterseniz diğer ipimize geçelim. 2 sıra daha 2 düz 2 ters örüp dönüyorum. Evet arkadaşlar, toplamda 4 sıra ördüm. Şimdi diğer modelimize, yani hemen modelimizi kurmaya başlayacağız. Diğer ipimize geçeceğiz. Hemen diğer ipimizi şöyle alıyoruz. İlk ilmeğimizi burada diğer ip olduğu için örüyorum arkadaşlar. Ondan sonra hemen düğüm atacağım şöyle ikisinin başından şu şekilde iplerimiz bakın şu şekilde. İlk ilmeğimizi aldıktan sonra ip kaçmasın diye hemen bir düğüm atıyoruz. Şöyle. Sonra ipimizi keseriz arkadaşlar. Şimdi ilk ilmeğimizi ördük. Bu iki düz ilmeğimiz var. İki düz ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Sonra terslerimizi düz olarak örüyoruz. İki tersimizi düzlerimizi örmeden aldık. İki tersimizi düz olarak örüyoruz. Sonra yine bir ikisini bu tarafa alıyoruz örmeden. Terslerimizi bir, iki, biraz heyecan yaptım kusura bakmayın, düz olarak örüyoruz. 1, 2 ters düzümüzü örmeden alıyoruz. Terslerimizi ise düz olarak örüyoruz. 1 ve ikisini örmeden aldık. 1, ikisini düz olarak ördük. Ters ilmeklerimizi düze çevirdik burada. Düzlerimizi örmeden aldık. İp geçişinde bu şekilde. 1, ikisini örmeden alıyoruz. Terslerimizi de düz olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de örüyoruz. Bu şekilde renklerimizi geçiş yaptık. Şimdi modelimizin ikinci sırasındayız. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. Burada Düz ilmeklerdi. Terse çevirme, düz, arkadan tersi düz ördük. Buradan ters öreceğiz arkadaşlar. 1, ikisini ters örüyoruz. Yine diğer ilmeklerimizi örmeden ipimiz bizden yana alıyoruz. Ters örüyoruz ikisini. Mavi iplerimizi ters örüyoruz. Gri iplerimizi bu şekilde örmeden alıyoruz. Ters ördük. Diğer ikisini yine örmeden alıyoruz. Şu şekilde ters örüyoruz. Diğerlerini yine örmeden alıyoruz. 1 ve 2 ters aldık. Örmeden aldık. 1, ikisini ters ördük. Diğerlerini örmeden aldık ve kenar ilmeğimizi de ters ördüm. Şimdi arkadaşlar burada bütün hepsini mavi ile düz olarak öreceğiz. Hepsini dümdüz öreceğiz. Üçüncü sıramızda bu şekilde düz geçiş yapacağız. Bütün ilmeklerimizi şu şekilde düz olarak örüyoruz. Üçüncü sıramız düz olarak devam ediyoruz. Dördüncü sıramızdayız. Dördüncü sıramızda arkadaşlar bu iki ilmeğimiz zaten ters. Görüldüğü gibi ters öreceğiz. Ve burada örmeden aldığımız ilmeklerimizi düze çeviriyoruz. Düz örüyoruz. 2 ters, 2 düze yine geri dönmüş oluyoruz. 1, 2 ters, 1, 2 düz. 1, 2 ters, 1, 2 düz. 1, 2 ters, 1, 2 düz. 1, 2 ters ve 1, 2 düz. Kenar ilmeğimizi de ters olarak aldık. Üçüncü sıramızda bu şekilde, pardon dördüncü sıramız bitti. Şimdi beşinci sıramıza geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim yakından. Buradan arkadaşlar yine ilk ilmeğimizi örmeden aldık. İlmekleri görüldüğü gibi örüyoruz. Terslerimizi ters, düzlerimizi düz örüyoruz. Alt tarafta bakın gri de tersti, düze çevirdik zaten. Terslerimizi ters örüyoruz. Mavi de terse çevirdik. Burada düze çevirdik. Düzlerimizi düz. Terslerimizi ters, düzlerimizi düz olarak devam ediyoruz.
Ve kenar ilmeğimizi de ördük. Bu şekilde. Arkadan yine aynı şekilde ilmeklerimizi görüldüğü gibi örüyoruz. Terslerimizi ters örüyoruz. Düz ilmeklerimizi düz örüyoruz. Ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz. Sıra sonuna kadar aynı şekilde geldik. Şimdi arkadaşlar diğer ipimizi 6. sıramızda bitirdik. Diğer ipimize geçiş yapacağız yine. Şöyle pembe ipimizin hemen bulayım. İlk geçiş olduğu için ilk ilmeğimizi yine örüyoruz şu şekilde. Sonra buradan ipimizi şöyle biraz daha kısaltayım. Sonra ipimizi diğer mavi iple bağlıyoruz ki kaçmasın arkadaşlar. Düğümümüzü atıyoruz. Evet. Pembe ipimize geçiş yaptık. Şöyle ilk ilmeğimizi de ördük. Burada yine terslerimizi düz olarak örüyoruz. 1, 2 düz. Tersleri düz ördük. Düzlerimizi örmeden şu şekilde alıyoruz. İpimiz arka tarafta. Terslerimizi 1 ve 2 olarak düz örüyoruz. 1, ikisini örmeden düzlerimizi alıyoruz. Tersleri yine 1 ve 2 düz örüyoruz. 1 ve 2 örmeden aldık. 1, ikisini düz örüyoruz. Yani yine kaydırmalı bir örnek diyelim buna. Kaymış oluyor. 1, 2 düzümüzü aldık o tarafa. Terslerimizi düz olarak ördük. 1, ikisini aldık. Terslerimizi düz olarak ördük. 1, ikisini aldık ve kenar ilmeğimizi de şöyle düz olarak ördük. Bu şekilde diğer ipimize geçtik. Şimdi yine arkadaşlar şöyle ilk ilmeğimizi örmeden alıyorum. Burada mavileri yine örmeden diğer ipime alıyorum ikisini. Ve burada ters olarak örüyoruz pembemizi. Maviler düzdü alt tarafta. Şimdi düzleri de örmeden alıyoruz.
Ters olarak örüyoruz pembemizi. Diğer iki maviyi yine örmeden alıyoruz. Pembemizi ikinci sıramızda ters olarak örüyoruz ve düzlerimizi, mavilerimizi örmeden alıyoruz. 1, 2 ters, mavileri örmeden aldık. 1, 2 ters, mavilerimizi örmeden aldık. 1, 2 ters, kenar ilmeğini de ters örüyoruz ve üçüncü sıramıza geçtik arkadaşlar. Burada üçüncü sıramızda hepsini düz olarak öreceğiz. İlk ilmeğimizi örmeden şu şekilde alıyoruz ve hepsini düz olarak örüyoruz ilmeklerimizi. Hepsini, yani örmediğimiz mavi ilmeklerimizi de pembe ilmeklerimizi de düz olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar üçüncü sıramızda düz örüyoruz arkadaşlarım. Evet. Şimdi dördüncü sıramızda, pardon, şişim düştü. İlk ilmeğimizi yine örmeden aldık. Burada arkadaşlar pembeleri, ilk ördüğümüz pembeleri maviden geçiş yaptıklarımızı şöyle buradan düz örüyoruz. Burada zaten iki sıra ters olmuş. Diğer pembelerimizi ters örüyoruz. Şu şekilde. Yine 2 düz, 1, 2 ters. 1, 2 düz, 1, 2 ters. 1, 2 düz, 1, 2 ters. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz dördüncü sıramızda. Ve kenar ilmeğimizi de ters ördüm. Evet. Şimdi arkadaşlar buradan ilmeklerimizi görüldüğü gibi örüyoruz. 5. sıramız. Düzlerimizi düz, ters ilmeklerimizi ters. Düz ilmeklerimizi düz örüyoruz. Ters ilmeklerimizi ters örüyoruz. Düz ilmeklerimizi düz, terslerimizi ters. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Ve kenar ilmeğimizi de ters ördüm. 6. sıramızda yine aynı şekilde düzleri düz örüyoruz. Tersleri ters örüyoruz. Düzlerimiz düz, terslerimiz ters.
Evet arkadaşlar ve modelimiz çıktı. 3 model kurduk beraber. Daha doğrusu 2 model. Hadi alt tarafı griyi saymayalım. İplerimizi değerlendireceğimiz çok güzel bir model. Ben size şimdi daha önceden ördüğüm biraz büyük modelimi göstereyim. Evet arkadaşlar, şu şekilde. Bakın çok şık duruyor, çok güzel duruyor. Bebek yeleklerine çok yakışacaktır. Battaniyelere çok yakışır. Bebek battaniyesi yapabilirsiniz, çok güzel. Kendinize yelek yapabilirsiniz. 3-4 yaş çocuklara çok yakışır. Yani iplerimizi değerlendireceğimiz harika bir model. Arkası da bu şekilde arkadaşlar. İnşallah benimle beraber buraya kadar yapmışsınızdır sizler de. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bildirimleri açarsanız bir dahaki videomdan da haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlarım.